Beni geçmen lazım. Beni geçmen lazım. İzin vermem. Kendini yakma. Oğlum var. Hayır.
Erol bir şey yap.
İzin vermem. Oğlum var. Yapma. Bırakmam.
Kadir!
Selo.
Kadir Bey! Kadir Bey! Kadir Bey!
Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam abi. Yetiştireceğim.
Aç gözlerini ne olursun.
Kapama, kapama. Gözlerini kapama abi. Abi, abi.
İyi misin kardeş? Yardıma ihtiyacın varsa.
Kadir. Tamam çok az kaldı, tamam mı? Çok az kaldı.
Ayliz. Selo'yu ele vermesinler. Selo'yu ele vermesinler.
Yorma kendini, yorma. Kadir. Kadir aç gözlerini, yalvarıyorum, aç gözlerini, yalvarıyorum sana, aç gözlerini, ne oluyor? Ya ne oluyor, niye kapattı gözlerini?
Sakin olun hanımefendi. Kanamayı kontrol altına almaya çalışıyorum.
Kadir yalvarırım aç gözlerini ne olursun, daha hızlı git. Daha hızlı git ne olursun, daha hızlı git. Kadir. Kadir aç gözlerini ne olursun. Kadir.
Hadi, hadi!
Tamam, tamam.
Hadi!
Erol tamam, sakin ol.
Niye daha hızlı gitmiyor bu ambulans? Ya bir şey olursa.
Bir şey olmayacak, merak etme. Doktorlar müdahale ederler, hastaneye gidiyoruz, merak etme.
Hadi! Hadi!
Erol şu an bunları düşünme lütfen, tamam, önüne bakar mısın? Lütfen.
Benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden!
Erol lütfen.
Benim yüzümden!
Hocam 47 yaşında erkek hasta, batın sol alt kadrandan bıçaklanmış, aktif olarak kanaması devam.
Buraya giremezsiniz.
Ya lütfen kenarda hiç sesim çıkmadan otururum sadece, ne olur.
Ne yazık ki bu bölüme kimseyi alamıyoruz.
Ne oluyor?
Merak etmeyin, hasta içeride. Müdahalesi de acilen yapılacak. İsterseniz orada bekleme alanında bekleyin. Biz size en kısa sürede bilgi vereceğiz.
Teşekkürler.
Ambulans da gözlerini açtı mı bari? Kendine geldi mi?
Erol çok kan kaybetmiş. Yani çok kısa bir süre gözlerini açtı. Selahattin hiç kimseye söylemeyin dedi. Sonra tekrar bayıldı.
Ya ben çıldıracağım ya. Ya bu benim yüzümden oldu. Bu benim yüzümden oldu.
Sakin ol tamam, sakin ol. Erol senin yüzünden hiçbir şey olmadı.
Ya araya girdi.
Erol senin bir suçun yok.
Nasıl yok? Keşke ben olsaydım ya. Keşke. Keşke ona olan her şey bana olsaydı.
Erol sana da bir şey olmayacak. Kadir'e de bir şey olmayacak. Duyuyor musun beni? Erol bana bak. Kadir'e bir şey olmayacak. Kadir seni hiçbir zaman bırakmayacak. Duyuyor musun beni? Bana bak. Duyuyor musun beni? Kadir hep senin yanında olacak, iyileşecek. Söz verdim bana. Benim yanımda olacaksın. Söz verdim.
Ayliz Hanım, isterseniz bekleme odasına geçelim. Haber verirler.
Erol hadi. Hadi.
Erol. Hadi. Hadi gel.
Çıldıracağım ya. Hala haber yok.
Tamam, tamam, sakin ol. Gelirler şimdi.
Yok. Yok, ben duramayacağım böyle.
Erol bir dur. Bir sakin ol ya. Çıksa zaten haber verirler.
Ama o zaman gelip bir şey desinler. İyi desinler, kötü desinler ama bir şey desinler Ayliz. Abim içeride, Kadir Eren. Kimse bir şey söylemiyor. Nasıl durumu, iyi mi?
Doktor birazdan bilgi verecektir.
Siz bir şey söyleyemez misiniz?
Kusura bakmayın, ben bilgi veremiyorum. Doktor birazdan gelir. Geçmiş olsun.
İşe bak ya. Yok. Yok, giriyorum ben.
Erol bir dur. Ya bak birazdan çıkar, haber verirler bize zaten.
Geçmiş olsun. Kadir Eren'in yakınları sizler misiniz?
Evet.
Durum nasıl? İyi mi?
Gayet iyi. Hasta kendinde. Birazdan servise çıkartacağız.
Oh, çok şükür.
Epey kan kaybetmiş. Gerekli müdahaleyi yaptık. Hayat organlar zarar görmemiş. Şimdi gözetim altında tutacağız. Her şey yolunda giderse taburcu olması çok uzun sürmez.
Allah razı olsun doktor bey.
Ne zaman görebiliriz?
Birazdan odasında ziyaret edebilirsiniz.
Çok sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Ayliz, iyisin değil mi?
İyiyim.
Erol. Erol, iyisin.
Rahatladık vallahi. Değil mi Zaza?